Avrupa Birliğine bizi sittin sene almazlar. Neden almazlar? Avrupa Birliği bir menfaat topluluğu ve bizim o topluluğa girmemiz o topluluğun menfaatlerine ters düşüyor da ondan. Dolayısıyla hiçbir zaman ve hiçbir şekilde bizi aralarına almazlar. Diğer nedenlerini de sıralarsak, Avrupa Birliği hiçbir zaman içinde bulunamayacağımız bir cennet vaat ederek bize istediklerini yaptırmanın ve istemediği şeyleri yapmamızı engellemenin bir yolunu bulmuş. Elindeki bu yaptırım gücünden vazgeçmez. Nasreddin Hoca'nın maşayla bindiği eşeğin ağzına bir karış mesafede havucu tutması ile Avrupa Birliği'nin bize yaklaşımı arasında çok da bir fark yoktur. Geçmişte Osmanlı'dan, dolayısıyla Türklerden çok çekmiş, korku duymuş Avrupa devletleri, Türklerin Avrupa'da serbestçe dolaşmasını, ticaret yapmasını, mal mülk edinmesini, kadınlarla çiftleşmesini istemez. Avrupa Birliği içerisindeki Müslüman bakiyesinin ve konsantrasyonun artmasını mümkün değil istemez. Birliğe 80 milyon Müslümanın birden girişi onlar için korkunç bir durum. Kabul edilebilir değil. Hatta kabus. Bunu anlamak zor değil. Kapıların açılmasıyla beraber en az 5 milyon mültecinin birden Avrupa'ya hücum etmesi ve çil yavrusu gibi dağılması ihtimali onlara uyku uyutmaz. Kaldı ki kaçakçılık, eşkıyalık ve her türlü illegal işte ustalaşmış, üstelik kaybedecek bir şeyleri de olmamasının pervasızlığıyla rahat hareket eden bu kitle karşısında Avrupa'nın bütün emniyet teşkilatları birleşse yine başa çıkamaz. Alacağı cezayı düşünmeden, kuralları kanunları hiçe sayan, öldürmekten ve insanları darp etmekten çekinmeyen bu gayrimedeni insan sürüsü karşısında güvenlik sistemleri çöker. Demokrasi dolu kafalarının taşla ezilmesi durumu ve ihtimali Avrupalı'yı tir tir titretir. Kaldı ki mülteci tehlikesini ileride durdurup kendilerine gelmesini engellemek düşüncesiyle Güneydoğu'da bir Kürt devleti ya da federasyonu kurdurmaya çalışan, bu amaçla aman siz gelmeyin biz paraysa para, destekse destek, ne isterseniz verelim diyen Avrupa Birliği kendi azdırdığı, fişteklediği şeyi kapısında görmek istemez. Sırf eşkıya ve teröristlere öldürülmeme garantisi sağlamak için birliğe almama dayatmasıyla Türkiye'den idam cezasını kaldırtan Avrupa Birliği kendi sevmediği otun burnunda bitmesini istemez. 7000 yıllık Türk tarihi içerisinde insanlıktan çıkanları idam edemeyen tek Türk devleti olarak tarihe geçmiş durumdayız. O da ayrı bir konu. Gümrük kapıları ve mevzuatları zayıf olan ülkemize dünyanın dört bir tarafından kaçak, kalitesiz ve yasak mallar girmektedir. Rüşvet ve hallederiz mekanizması çok iyi işleyen ülkemiz eğer Avrupa Birliği'ne girecek olursa bu tür malların Avrupa'ya girmesinden önceki ana dağıtım istasyonu olması kuvvetle muhtemeldir. Avrupa devletleri buna hayatta göz yummaz.
Türkiye'nin Orta Doğu ile Avrupa arasındaki yegane köprü durumunda olması itibariyle sadece Kürtlerin değil, kaçacak yer arayan Iraklı ve Suriyelilerin, baskı ve eziyetten bunalmış Filistinlilerin, fakir Arapların, Afganların ve dünyanın her yerinden mültecilerin Avrupa'ya sızma kapısı olacaktır. Avrupa Birliği böyle bir açığı vermez. Ayrıca eğer Türkiye Avrupa Birliği'ne girerse her ne kadar hükümetleri engellemek istese de birçok Avrupalı kuruluş ucuz işçilik, ucuz işletme, ucuza mal etme ve denetimsizlik avantajlarından faydalanmak için ülkemizde üretim yaparak Avrupa'ya dağıtım ve sevkiyat yapma yoluna gidecektir. Avrupa devletleri için çok ciddi sermaye ve istihdam kaynaklarının Türkiye'ye kaçmasına neden olur. Bu durumda Avrupa devletlerinin fakirleşeceğini ve onlarda işsizliğin artacağını, buna karşın Türkiye'nin bu durumda zenginleşeceğini ve işsizliğin azalacağını düşünürsek, diğerlerine ise de Avrupalı bu durumu kesseler kabul etmez. Dikkatle incelenip düşünüldüğü zaman Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesinin birliktekilere hiçbir faydasının olmadığı ama çok ciddi zararlarının olduğu görülüyor. Bu şartlar altında bunun gerçekleşeceğine inanmak saflıktan fazlası olur. Hatta bunun olabileceğine inanmak bile mantıksız, çok saçma. Boş şeyleri bir kenara bırakır, doğruya ve gerçeğe yönelirsek içinde bulunduğumuz tablonun o kadar da iç karartıcı olmadığını görürüz. Yani Avrupalı olmaya pek de mecbur değiliz. Alternatif olarak biraz da bunları düşünelim. Globalleşen dünyada Avrupa Birliği'nin çok da önemi yok. Bırakalım onlar kendilerini kendi kurallarına ve sınırlarına hapsetsin. Biz o sınırlar gerektiğinde çok kolay aşarız. Olmadı etrafından dolaşırız. İstediğimizi alırız. Biz işimizi görmeyi hallederiz mekanizmasını iyi biliriz. Türk Birliği, Asya Birliği gibi alternatif birliklerde başrol oynamak dururken şart mı yani Avrupa'nın sanatsal içerikli can sıkıcı filminde figüran olmak? Avrupa'yı cennet, insanların da melek zanneden bizdeki şaşkınların aksine onları bir de yakından dikkatli inceleyin. Onların da kendi işlerinde pek de memnun olmadıklarını göreceksiniz. Onların arasına katılmak yerine şayet biz kendi içimizdeki sorunları çözebilirsek onlardan çok daha mutlu ve huzurlu oluruz. Bizim için en iyisi bulunduğumuz yerde sağlam durmak. Yani köprünün başında, yani Anadolu'da, Türkiye'de.